Merhaba, Kedi Hastanesi'nden arıyorum.
24 saat açık burası. Türkiye'nin her yerinden hastalar şifa bulmak için bize geliyorlar.
Ivana 2 gün önce evden kaçmış.
İşin mi var Tarçın? Hadi yap işini.
Umarım başarılı bir operasyon geçireceğiz.
İsmail Bey'in yanına gidiyoruz. Ulus'ta, Saman Pazarı'nda.
Ondan fazla galiba baktıklarım.
Daha küçücüktü, böyle avuç içi kadar. Bir anda karşıma çıktı.
Merhabalar, Şile geldi, gözünüz aydın. Buyurun, bizim kedinin ağız mukozası.
Kaçıncı kattan düşmüştü?
2.
Düştüğü yerde kan gördünüz mü?
Kan yoktu.
Biraz sevmemiz lazım, rahatlatmamız lazım ki değerler normale yakın çıksın.
Kedici olmak sadece evde kedi beslemek, bakmak değil. İlk geldiğinde yaşam mücadelesi veriyordu. Nefes almakta bile zorluk çekiyordu.